Şimdi meditasyon konusu ve benlik, benlik konusunu düşünceyle çalışma mekanizmasını anlatacağım. Ve bunun inanç sistemiyle nasıl buluştuğunu, dil olarak örtüştüğünü ve deneyim, deneyimsel olarak nasıl işlediğini çözeceğiz ve göreceğiz bu anlatımda.
Daha şey teyze olan bir şey var, erkek o birey olarak görünüyor. Fotoğrafı var, adım adı değil ama hastanede hastanede şey onay vermemişler henüz daha.
Birazcık sabır. Şimdi
Üç ayda erkek işte.
benlik dediğimiz şey adı üstünde ben, benlik.
Kontrol aşamaları falan bayağı ayrıntılı.
İnsanların ben dediği şeydir yani. Ben dedi, denilen şey kimi zaman kimlik, belirli bir düşünceyle, meslekle veya bedenine ben diyerek onu bir düşünceye oturtup onunla özdeşleşir insanoğlu.
Bilmiyorum bana öyle şey. Üç ay sonra gider gibi terbiye değil.
Uykusu da buradadır. üç D Matrix dedikleri görüntüler evreninde gördüğüyle özdeşleşir veya bir düşüncesiyle.
Hı hı.
Ben buyum, ben şuyum, ben bedenim, ben düşünceyim demiş oluyor. O zaman bu insanın evrensel bilinç veya Allah denilen kavramsal ifadenin hakikatiyle, hakikatiyle diyorum bak, gerçeğiyle, dille demiyorum.
En son dersinde düşünüyorum hocayla. Aradım ya beni annem yok yoktu. Diyor ki ben bu eğitimde nerede çalışacağım ya diyor.
İşin özüyle birleşmesinin
Dersimi geçiriyorum diyor. Bak böyle bir şey yazmışlar diyor.
yolu nerede tıkanıyor?
Derse girmezse kalır. E ben de
Dili aşmamız gerekiyor, doğru mu? Peki şöyle bakalım. Benlik hareket halindeyken var olabilir. Ne demek istiyorum? Hareket zam- zamana ait bir boyuttur. Hareket edersin, bulunduğun alandan çıkarsın hareket ederken. Yani benlik hareket ederken bir düşünceyle hareket eder, bir düşünceyle özdeşleşir. Bulunduğu alandan çıkar.
Yanlış yollardan çok
Bulunduğu alan aslında varoluşun özüdür. Ve varoluşun özünden hareket ettiği için, zamana girdiği için anda olamaz, olduğu yerde bulunamaz.
Ben saldıramıyorum
Ancak Allah denilen, varoluş denilen, öz denilen şey buradadır ve şimdidedir.
Atarlandım atarlandım.
Yani zamansız olarak buradadır. Çünkü her yerde her zaman var olan şeydir. Ve insanın içindedir. Ve boyutsuzdur. Bedenin de mekanı ve zamanın hem kapsar hem ondan fazlasıdır. Enerji veya ışık da denebilir. Böyle bir durumda, böyle bir durumda benliği nasıl pasifize ederiz? Benlik hareket etmediğinde, yani düşünceyle beraber çarpışmadığında, onunla beraber akmadığında, sabit durduğunda hareketsiz hale geleceği için var olamamaya başlar. Çünkü kendisi de bir düşüncedir. Kendi içinde de yok olmaya başlar. Böylece tüm düşünceler birdenbire yok olur. Duygularla beraber. O anda tanımlanamayan alana geçer. İşte bunun adı da anlattığımız gibi. Bunun meditasyonla ilişkisini de meditasyon da bu amaçla kullanılır.